Temel analiz. PGSUS, bilişim çözümleri sunan Hitit Bilgisayar'da yüzde otuz altı yirmilik bir iş ortaklığına sahip. Hava taşımacılığı teknolojileri, yapay zeka odaklı yatırımlar ve yurt dışı iştirak yönetimi için kurduğu bağlı ortaklıklar ve iştiraklerle de büyümeye devam ediyor. PGSUS, Europe B V'nin kuruluşu, Smart Wings grubu pay alımı stratejisinin bir parçası olarak görülüyor. Bu adımlar şirketin teknoloji ve uluslararası alandaki varlığını güçlendirme niyetini gösteriyor. Teknik analiz. Mevcut R S I değeri elli doksan üç seviyesinde, bu da hissenin ne aşırı alım ne de aşırı satım bölgesinde olduğunu, dengeli bir seyir izlediğini gösteriyor. M A C D'nin negatif bir nokta iki seviyesinde olması kısa vadeli bir satış baskısına işaret edebilir. M A yirmi iki üç on dokuz ve M A elli iki yedi kırk dört hareketli ortalamalarının üzerinde seyreden M A yirmi kısa vadede ortalamasının altına düşmüş durumda. Hacim ortalaması on dört virgül sekiz milyonda seyrediyor. Genel görünüm, potansiyeli yüksek ancak kısa vadede temkinli olmakta fayda var.